Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine muhteşem bir an. Hayvanları sevelim diye boşa söylemiyoruz. Evet. Spor yapan bir köpeğimiz var burada. Adı neydi abi, sen söyle şimdi.
Bobby Vegas.
Bobby Vegas sporunu yapıyor. Sahibi de yanında. Her zaman geliyor mu abi buraya?
Sabah akşam, öğlen,
Sa- sabah akşam. Oo, seviyor yani burayı.
Yok.
Alışması zor oldu mu buraya?
Yok.
İlk etapta.
Her gün beşiğe biner.
Evet.
Kayacaktan kayar.
Oh harika. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar spor yapan bir köpek ama nasıl bir spor? Keyifle her gün geliyormuş buraya. Zalım seni. Nasıl da ayağını koyuyor kendini şey yapıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Böyle köpekleri, hayvanları sevelim, zulmetmeyelim, onları öldürmeyelim. Onlara sahip çıkalım. Gördüğünüz gibi meraklı bir çocuk da geldi buraya. Ne için geldin bakayım buraya?
Köpeğe bakmak için.
Köpeğe mi? Nasıl sence?
Çok güzel.
Sen mi daha güzel yaparsın, o mu? He?
O.
O mu daha güzel yapıyor? Sevdin mi onun spor yapmasını? Sen de onunla beraber böyle spor yapmak ister miydin? Akıllı değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok başarılı bir sporcu. Evet. Günlük rutin sporunu yapıyor diyorsun yani abi.
Sabah. Bazen fazladan yani en, günde en az altı saatini gidiyor.